Sahibini arayayım. Ben bu e, deprem olduğu günden beri bunun sahibine ulaşmaya çalışıyorum. E, uzun yıl, uzun aylardır da, uzun zamandır da yurt dışı, şey, il dışındaydım. iki üç gündür geldim Malatya'ya. E, bir türlü bunun sahiplerine ulaşamadım. E, bir miktar altın var içinde. Yaklaşık e, elli altmış bin lira civarında tutar ta, diye tahmin ediyorum. E, karakola da bilgi verdim. Bazı yerlere ulaşmaya çalıştım ama herhangi bir netice alamadım. Sağ olsun e, sizlerin sayesinde belki sesimizi duyurur. Bu vatandaşlara ulaşmaya çalışıyoruz. Eğer böyle bir şöyle bir cüzdan, e, içinde altınlar olan kaybeden varsa e, mümkünse bir şekilde bize ulaşmaya çalışsınlar. Zinetlerini teslim edelim. Ben Göztepe'de oturuyorum. E, Göztepe'de bir sosyal tesis var. Sosyal tesis civarında buldum. Bulduktan bir iki gün sonra da e, bir köye taşındık depremden dolayı. Köyden sonra da ayın beşi, onu on biri gibi il dışına gittik. İki gün önce geldim Malatya'ya ama bir türlü bunların sahiplerine ulaşamadım. Kim ise e, bana ulaşırsa bunları kendisine teslim etmeyi istiyorum. Tabii polisi aradım il dışındayken, e, telefonumu bıraktım. E, o mahallenin muhtarlıklarına ulaşmaya çalıştım. Tesisleri defalarca aradım. İşte onların e, güvenlik kamerasına bakalım. E, kameralar silinmeden bir şekilde bunlara ulaşabilirsek düşüren kimse muhakkak güvenlik kamerasına takılmıştır diye. Ama ben il dışında olduğum için telefonla da bu, bu işleri yapmamız zor oldu. Daha sonradan o tesis de kapandı. Oraya da ulaşamadım. İki gündür buradayım. İnşallah sizlerin aracılığıyla bunların sahiplerine ulaşabilirsek ne mutlu bize. Biz de bir insanlık görevimizi yapmaya çalışalım inşallah. Hem biz bir hayra vesile olmuş olalım. Kendisi de eksiği noksanı vardır, ihtiyacı vardır. Gerçekten buna ihtiyacı vardır. Yoksa bile hak sahibine teslim edelim. Bu vebalden kurtulalım inşallah.